Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle çok önemli bir konu işleyeceğiz beraber. Turnike. Arkadaşlar, turnike hayatın her alanında hayat kurtaran bir malzemedir. Basit, ucuz, maliyeti olmayan, herkesin yani kullanmayı bilmesi gereken bir malzemedir. Bugün bunu size detaylı bir şekilde anlatacağız. Dediğim gibi hayatın her alanında lazım olabilir ama biz bugün daha çok e, konumuz olan avcılık, ava gittiğimizde doğada, dağda, e, kampta herhangi bir e, oluşabilecek kaza veya bir yaralanma durumunda nasıl kullanırız? Ondan bahsedeceğiz. Özellikle avda, ava giden insanlarız. Ava giden arkadaşlarımızla inşallah bir faydamız olur. Öncelikle turnike nasıl kullanılır, nedir, e, nasıl taşınmalıdır? Yani bir atıyorum bir avcı grubundayız. Yani altı kişi, yedi kişi, kaç kişi ise. Öncelikle herkes birer tane turnike edinmeli arkadaşlar. Ve bu turnikeyi herkes aynı yerinde taşırsa, taşıma da çok önemli. Çünkü bir arkadaşınız yaralandığında gittiğinizde o turnikenin arkadaşınızın neresinde olduğunu bilmeniz çok önemlidir yani. Herkes aynı yerde bir kere taşımalı. Taşıma şekli de öncelikle bu turnikeyi internetten sipariş verdiğinizde bu jelatinli bir şekilde geliyor. Bunu jelatini önce bir sökelim. Bunlar hep bizim elimizi bağlayacak şeyler yani. Bu jelatinden bir arındıralım. Ondan sonra turnikeyi olur da tek başımıza takmak gereken bir durum olursa, tek başımızdayız. Arkadaşlarımız uzakta ama biz bilincimiz yerinde, kendimizdeyiz. Turnikeyi benim tek başıma takmam gerekiyor. Turnike öncelikle bacak ve kolda kullanıldığı için ve bununla da kolun üst tarafı, yani çift kemik olan yerlere turnike atılmaz. Dirseğimizin altı ve diz kapağımızın altına turnike takamayız. Tek kemik olan ve en üst bölgesinden takmalıyız öncelikle. Kolumuzda da olsun, burada da olsun. Kan akışını kesmek için. Bunu da tek başına nasıl yapabilirsin? Önceden bir işte ölçü alırsın. En kalın yerimiz kolumuz, kolumuz ve bacağımız. Bacağımız kolumuzdan kalın olduğu için ben bunu tek başıma şöyle mesela göz kararı ayarlıyorum. Tekim, bacağımdan yaralandım. Bunu ben tek başıma o ayağımdan sokup bu şekilde, yani uğraşmamak için, eğer bu şekilde hazır taşırsam ve Çok benim işime yarar yani. Ve bu şekilde ırgat kolunu. Mesela bu bandı da bu şekilde taşımıyoruz bak. Bu sefer ben uğraştım mesela. Bandı da normalde şu, şu şekilde taşırız. Bu şekilde taktık. Irgat kolunu çeviririm. Bak kolumla yaralı olsa tek kolumla tek elimle dahi halledebiliyorum. Ama bu şekilde ırgat kolunu çevirip kendime turnike atmış oldum.
Ne zamana kadar çevirmeliyiz peki bunu? Veya kaç tur çevirmeliyiz?
Ya en az dört tur olarak bilelim biz en az. Ama çevirebildiğimiz kadar yani ırgat kolunu kırmaya, eğer bir plastikse ırgat kolunuz zaten kan akışından da belli olur. En az dört tur, yani beş tur altı tur çevirebiliriz.
Kan kesilene kadar çevireceğiz.
Ondan yana doğrudur. Kan akışının kesildiğini görene kadar çevirmemiz gerekiyor. Bu şekilde yani taşıma ve şey bu şekilde.
Bu Rusya-Ukrayna savaşında Ukrayna askeri bir bombanın üstüne atlıyordu.
Evet, o en güzel örnek.
Kurtarıyordu. Tek başına turnike uygulaması yapıyordu. Bunu da videonun kenarına bir yere bırakırız.
Doğru. Evet.
İzlemeniz için çok güzel bir örnek turnike kullanımının nasıl bir hayat kurtardığını.
Ya arkadaşlar bir iki dakikanız var. iki dakikada insan vücudundaki kan boşalır yani eğer bir atar damara isabet geldiyse boşalır. O Ukraynalı arkadaş da taşınması gerektiğini, yani tek başına vücudunda ulaşabileceğin nereden ulaşabiliyorsan en rahat orada taşımak en mantıklısı yani bu kadar basit bir şey ama ne yazık ki ülkemizde çok e, yaygınlaşmış, kullanmayı bilen çok fazla kişi yok yani biz de bunu gözlemlediğimiz için böyle bir video çekmek istedik.
Tüm silahlı kuvvetlerin görev yapan, silahla görev yapan kişilerin üzerinde bulunması gereken bir ürün.
Evet. Yani silahlı kuvvetlerin aynen zaten kullanması gerekiyor ve biz gibi avcıların da artık bunları alışkanlık haline getirmesi gerekiyor yani.
Olmaz, olmazı.
Hayat kurtarıyor, başka bir şey değil.
Kayalıktan düştüğünde veya bir e, yanlışlıkla da olsa veyahut bir silahla yaralanmada iki dakika içerisinde tüm kan vücuttan boşalabiliyor yani bu.
Aynen öyle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi uygulamalı gösterelim.
Ha, şu an şeyi gösterelim. Ee, avda arkadaş mesela yaralandı kazaya. Diğer bir arkadaş gelip nasıl bir tavır almalı, nasıl davranmalı? Ee, sen yaralı ol, yaralanmış ol. Sen şöyle yat. Av tüfeği de var burada. Onu bir gösterelim.
Şunu
Şunu bir tutsana.
örnek verelim, kayalıklardan düştüm. E, atar damarımdan kan gelmeye başladı. Tüfeğimle birlikteyim.
Evet.
Arkadaşım da beni gözlemledi.
Şimdi önce geldiğimizde ilk iş arkadaşlar, bu arkadaş yaralı olduğu için şokta olabilir. Bilinci yerinde olabilir. Bilinci kapalı da olabilir. Ama ilk işimiz bizim tüfeğinden arındırmak. Bu tüfeği yani e, bizi bir tehdit algılayabilir. Şokta olduğu için gelen arkadaş e, yardıma geleni farklı algılayabilir. Daha fazla kazaya sebebiyet verebilir. Öncelikle bir tüfeğini alıyoruz hızlıca. Tüfeğini alıp güvenli bir yere bırakıyoruz. Ondan sonra bilinci yerindeyse zaten, bilinci yerindeyse soruyoruz nerende var? Kanama nerede? Yaralı.
Sol bacağım, sol bacağım.
Sol bacağım dedi. Tamam. Öncelikle sol bacağında bakıyoruz. Bir makasımız varsa veya herhangi bir bıçak, çakı. E, pantolonu kesebiliriz. E, kanamayı gördüğümüzde ilk işimiz zaten önce direkt bir turnike takmak. Tamam mı? Turnikemizi takıyoruz. Bacağımızın en üst kasığa en yakın olan, çünkü atar damar buradan ikiye ayrılıyor. Kasıktan buradan derinleşiyor. Yani yüzeye en yakın yer olarak tabir ettiğimiz kasığa en yakın yerden biz bunu sıkabildiğimiz kadar sıkıyoruz. Bu kadar basit. Ondan sonra ırgat kolunu çevirmeye başlıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Ha şimdi çok da yapmak istemiyorum, uyuşabilir. Mesela dört. Bunu yaptık. Bazı iki yardım çok rahatsız ediyor mu şu an?
Yo, sıkıyor ama da.
İyi mi? Tamam, biraz gevşelteyim. Yani en az dört tur çevirdim. Bunu gösterdik. Bilgi vereceğim şimdi. Biraz gevşelteyim rahat etse. Heh. İlk yardım e, Sağlık Bakanlığı'nda veya ilk yardım kurslarında işte verilen on beş dakikada bir gevşetebilirsiniz. Yani uzuvun geri kalanını hayatta tutmak için işte kangren olmaması için diyorlar. Ama bu kesinlikle yapılmaması gereken. Ha, yapıl, ben karşıyım öncelikle yapılmasına, gevşetme işine kesinlikle karşıyım. Şehir merkezinde olur. Ambulanstan yani ambulansı aradığınızda bir yirmi dakika içinde ambulans gelebilecek bir durumdadır. Bu yapılabilir ama arazideysen, avdaysan, tahliye konusu söz konusu değilse, yani saatler sürecekse araca ulaşman, araçtan hastaneye ulaşman, bunu kesinlikle gevşetmiyoruz. Yani kişinin ölümündense bacağı biraz e, kâr zarar oranı olarak bakabiliriz yani. Bu benim arkadaşım ölmesin ama bacaksız da yaşar yani. Bunu kesinlikle gevşetmiyoruz. Buraya işte time saat e, yazılabilir. Kalem varsa, vakit varsa turnikenin takıldığı saat yazılabilir. Bu şekilde diğer e, ilk yardım konuları sonraki videolarda girilir. Farklı bir şey, kırık çıkık söz konusu olursa Diğer tarafları da o şekilde anlatılır. Ama tahliye edene kadar tekrar ediyorum, tekrar tekrar söylüyorum. Yani yirmi dakika, yarım saat içinde yaralı hastaneye ulaşamayacaksa bu turnikeyi asla gevşetmiyoruz arkadaşlar. Arazideysen hiç gevşetme, bir şey olmaz yani. Bunu bu şekilde bilelim. Bu hayat kurtaran bir malzeme. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sen var mı söyleyecek bir şey?
Yok, herkesin üzerinde taşıması gereken gayet e, hayatta tutan bir ürün.
Eklemek istediğin. Bu
Bazı videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Her zaman söylediğimiz gibi.
şeyi söylemek istiyorum ben aklıma gelmişken. İşte, e, kemerimiz var. Kemerle yapalım. Yani senin de bir başına gelmiş, anladım.
Aynen, daha önce ben e, silahla vurulan kişiye kemerle halletmiştim ama iki bacağından vurulmuştu.
Evet.
İki tane kemer bulup yanındaki arkadaşın ve şahsın kemerini bir bacağına taktık.
Olmaz.
Ancak kan kaybından sonradan öğrendik. Ambulans da çok e, kısa sürede geldi aslında. yirmi dakika gibi bir
Evet. Kısa sürede gelmesine rağmen yani. Evet.
Ee, ona rağmen hastaneden sonradan öğrendiğimize göre yine de hayatını kaybetmiş. Yani biz tabii e, sağlıkçı değiliz. Öğrendiğimiz ilk yardım bilgileriyle müdahale etmeye çalıştık ama kemer veya başka ip olsun e, olmadığını yaşayarak da öğrenmiş olduk.
Evet. Olmaz. Olmaz. Bu arkadaşlar adam evet.
Evet, sonradan da araştırdık. E, bu işin uzmanlarına da sorduğumuzda bunun dışında e, hiçbir alet, hiçbir şey etkili olmuyor. Kan akışını durdurmuyor yani.
Ya bu, bu yani ekonomi, ekonomik olarak da para değil yani, e, şu an fiyat söylemek istemiyorum ama alın, kalitelisini alın.
Bu
Yani şu, e, demir mesela çelik olan ırgat kolunu alın. Ne, ne bileyim alın, bulunsun yani. Bu bir kere lazım olacak arkadaşlar. Bu hayat kurtarır. Bu kadar yani, başka.
Üzerimize taşınan çok hafif, gayet e, kullanışlı bir ürün.
Evet. Evet. Adam böyle bir şey yapılmışken başka bir şey aramaya bence gerek yok. Dediğim gibi bir avcı ekibiniz varsa, grubunuz varsa
Veya silahla görev yapıyorsanız daha üzerine taşımanız gerekiyor.
evet, bunu edinin. Herkes aynı yerinde taşısın. İşte avcı yeleği olur veya kemeri palaskası olur. Bu şekilde yani. Benim söylemek istediklerim bu kadar.
Evet, kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz. Sadıçlarda kalın.